Şimdi son dakika gelişen bir olay var. Tam da bir saat önce Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu'nu evinde ziyaret etti. Arkadaşlarımız görüntülerini hazırladı. Hemen verelim, üstüne konuşacağız.
Sayın Başkan, hiç moralini bozma. Gülümsemeni sürdür. Hayata gülümsemeyle bak. Eşine, çocuklarına, yakınlarına gülümsemeyle bak. Ve 16 milyon insana gülümsemeyle hizmet et. Bundan en ufak bir endişen olmasın. 16 milyon seni kucaklıyor.
Evet, şimdi Sayın Oruç'a sormak isterim. 16 milyona gülümsemeye devam et, eşine ailene gülümsemeye devam et diyor. Bir kez daha burada neyi işaret etmek istiyor size sorayım.
16 milyon herhalde anahtar kelime. Sen İstanbul'a gülümsemeye devam et. İstanbul'dan bir adım dışarıya gülümseme diyor herhalde. Yani adaylık konusunda buradan bir yol arıyorsan hani o benim açımdan en azından şu anda defterde yok demek istiyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu apar topar geldi. Hani nereye niyet nereye kısmet.
Hı hı.
Berlin'de ziyaretler yapacaktı. Ekrem İmamoğlu'nun evini ziyaret etti. Dün gece acaba böyle bir sonuç düşünüyor muydu? İlk başta Duygu Hanım, yani Kemal Kılıçdaroğlu'na bir darbe yapıldı demiştim ya.
Hı hı.
Bu anda bana şunu düşündürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en net herhalde son dönemde, hoş 10 yıla yakın, 9 yıl oldu. Gezi olayları sırasında Afrika seyahatinde olduğu dönemi hatırladım. Yani Gezi olayları inanılmaz bir sertlikle başladı.
Hı hı.
Adeta işte hani çevre falan diye başlanmıştı. Bir anda işte dönemin başbakanıydı, Cumhurbaşkanı'nı devirmeye yönelik bir şeye dönüştü ve 3 gün sürdü Afrika seyahati. Sakindi ve her şeyi yarıda kesip temaslarını durdurup yurda dönmedi.
Hı hı.
Bekledi. 3 gün neler oldu. Üstelik de çok yoğundu, hatırlayalım yani başka hiçbir şey konuşmuyorduk. Çok ağır günlerdi. Sakindi. Kemal Kılıçdaroğlu pek de sakin davranamamış gibi gözüküyor. Yani bu olayın bu noktaya geleceğini düşünmeyip, hadi danışmanlarını geçtik, kendisi de düşünmemiş ki. Kalktı gitti. Ama çok büyük bir hataymış ki döndü.
Hı hı.
Üstelik de verilen fotoğraflar işte tarifeli uçakla gidilmiş, vize sırasında bekliyor falan, pasaport kuyruğunda falan, dönerken özel uçakla apar topar. Hani o özel uçak tutacak kadar ki herhalde aniden tutuldu, orada tutuldu.
Hı hı.
Yani o parayı da verecek kadar hızlı geldi. Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu için mi geldi, kendisi için mi geldi?
Bu önemli bir soru.
Herhalde tabii yani şimdi bu önemli. Ayrıca yani birazdan konuşuruz herhalde ama Yani şu altılı masanın şu anki tablosu bile yani bir oldu bittiye getirme hamlesi Kemal Kılıçdaroğlu yokken ki altılı masanın kurucusudur aslında, yani çok da çabaladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ona böyle çekilmeye çalışılan bir operasyon sonrasında olacaklar. Ya bu altı lider bu ülkeyi beraber yöneteceklerini söylüyorlar değil mi? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun son söylediği neydi? Hani aday olacak mısınız diye soruldu. Ya önemli olan lider değil sistem diyor şimdi.
Hı hı.
Hatta çoğu da diyor ki biz altımız beraber yöneteceğiz. Cumhurbaşkanı sembolik olacak falan. Ya birbirinize bu kadar operasyon çekiyorsanız ya siz nasıl yöneteceksiniz bu ülkeyi?
Bu böyleyse bu masanın durumu ne olacak?
Üstelik de tabii yani bu üstelik de yani hani ülkeyi yönetmek için birbirine çekilen operasyonlar yönetirken neler olacak? Ben açıkçası yani düşünmek dahi istemiyorum.
Peki şimdi Sayın Faraç'ı duymak istiyorum. Siz neler söyleyeceksiniz? Tekrar hatırlatayım. Eşine, çocuklarına, yakınlarına gülümsemeye devam et. 16 milyon insana hizmet etmeye devam et. 16 milyon insan seni kucaklıyor. Benzer şeyleri İzmir Belediye Başkanımız için de yaptılar diye bir açıklama gelmiş. Siz nasıl okudunuz bunu Sayın Faraç?
Şimdi bakın yaklaşık bir yıla yakın süredir bir insanla ilgili sürekli aday geliyor gelmekte olan Cumhurbaşkanı adaylığı neredeyse kesinleşmiş gibi bir hava yaratılıyor.
Hı hı.
Yani bu altılı masanın bir sonucu olmasa da, onun bir yansıması olmasa da en azından CHP içerisinde böyle çok yoğun bir beklenti var. Yani herkes emin Kemal Bey aday olacaktı. Bu psikoloji öyle büyüdü ki Kemal Bey de bunu üstlendi, üstlenmek zorunda kaldı.
Hı hı.
Zaman zaman imalarda da bulunuyor. Şimdi tam böyle bu işin yoğunlaştığı dönemde herkesin Kılıçdaroğlu aday olacak beklentisine girdiği bir dönemde olağanüstü, bana göre olağanüstü bir şey olmadı da belliydi ne olacağı ama kendisinin belki beklemediği, belki onun böyle bir sonuç beklemediği inandırıldığı bir ortam yaratıldı ve bence bir sarsıntı yaşadı.
Hı hı.
Şimdi biraz önce Zihni Bey dedi ya <laughs> giderkenki görüntüsüyle gelirkenki görüntüsü. Evet, gerçekten yayınladığı videoda baktım. Yüzünde bir hüzün vardı, bir ağırlık var, böyle bir kaygı vardı. Bugünkü video yayınlamıştı biliyorsunuz Almanya'dan.
Hı hı.
Orada gördük bunu. Burada şimdi bu çok ilginç bu. Aslında dün iki belediye başkanına da bu konuda bir imada yine bulundu. Yani görevlerine devam etsinler falan dedi. Ama bugün evet getirdi.
Defaten bunu dile getirdi Sayın Kılıçdaroğlu.
Şimdi
Büyükşehir Belediye Başkanları görevlerine devam etsinler ve oraya hizmet etsinler çıkışlarında bulundu.
evet. Şimdi
Ama yine de bir göz kırpma var gibi Ekrem İmamoğlu bundan vazgeçmiyor ısrarla.
vazgeçmiyor. Bugün güçlendi. Bence Kılıçdaroğlu biraz daha frene bastı burada. Hem de biraz bir sert frene basmış oldu. Çünkü o vurgu çok önemli. Biraz önce Mehmet dedi ki kilit buradaki sözcük 16 milyon. Yani 81 milyona hizmet edeceksin deseydi bugün Türkiye belki allak bullak olmuştu siyaset. Ama 16 milyona gülümseyerek hizmet etmeye devam et demesi bence evet burada mağdur da oldum. Bir sıkıntı da oldu. Ben de geldim yanındayım.
Hı hı.
Meral Hanım da yanımda. Ama sen hizmet ettin. Şöyle bir şey komplo teorisi olarak algılanmasın. Bunu bir taktik olarak mı yaptı? Bir de bunun üzerinde düşünmek lazım.
Bunu söylemek için mi geldi?
Evet.
Bir taktik olarak mı yaptı?
Evet.
Sayın Çakır ne dersiniz?
Şimdi o yüz ifadesini aslında tam ete kemiğe büründürelim. O yüz ifadesi Meral Hanım'la o pozları gördükten sonra Kemal Bey'in uğradığı ihanetle yüzleşme ifadesiydi. Bu çok net. Ve o ihaneti reklam öncesinde söyledim. Yani benim bildiğim Kemal Bey yarın çıkar.
Hı hı.
Müsterih ol, biz miktarımızda sen belediye başkanı yapmaya devam edeceksin der demiştim. O onu beklemedi. Bu gece yaptı bu hamleyi. Daha ilginç olan oradaki vurgu. Yani 16 milyon hep Ekrem Bey'in kullandığı ben 16 milyonun başkanıyım. 16 milyonun iradesi ifadesini kendi yüzüne vurarak 16 milyona hizmet etmeye devam et dedi.
Evet.
Ama şunu demedi. 83 milyon arkanda demedi.
Evet.
16 milyon arkanda dedi.
Evet, ona ben işte o yüzden dikkat çektim ben ona.
Yani
Hı hı.
Burada bir de Meral Hanım'ın bakın bir öne çıkış var. Bunu da unutmayalım. Şimdi ne olursa olsun İyi Parti'de bir hareketlenme var. İyi Parti durup dururken 3 yıllık kurulmuş bir parti durup dururken geldi. İşte 15'ler, 17'ler, 18'ler daha yüksek rakamlar verenler var. Bu AKP'nin içerisinden gelen bir kesim var. Merkez sağdan gelen bir kesim var ama bir de CHP'den o giden bir kesim var oraya. Kendi altında da bu öne çıkmazsa da, çok öne çıkarılmasa da aslında böyle bir küçük mücadele de var iki parti arasında. Hatta bir dönem yükselişe geçtiği konuşulurken ana muhalefet mi olacak İyi Parti dedi. Şimdi Kemal Bey burada hazırlıksız yakalandı.
Hı hı.
Orada o telaşta bu siyasette bu işte grafiği yükseltme çabası devam ederken oylar hangi parti yükseltecek diye bir mücadele var şu anda. O masanın içerisinde de var. Burada Meral Hanım'ın hemen aracına binip oraya gitmesi, Ekrem İmamoğlu'nun yanında ilk o genel başkan olarak onun görünmesi, onun da biraz paniği bence hissettim bu konuşmada apar topar gelmesinde. Bir taraftan da Meral Hanım'a da aslında fazla öne çıkarma gibi bir mesaj oldu bence bu. Sadece Ekrem İmamoğlu'na değil, burada karar mekanizması büyük partide şeklinde bir kaygının dışa vurumu da var diye görüyorum ben görüntüde.
Hı hı. Şimdi bu fotoğraf aslında önemli bir soruyu da akla getiriyor.
ya aslında
Bu fotoğraf altılı masada bir çatlak oluşturur mu Sayın Oruç? Size sormak istiyorum.
Valla o çatlak var zaten.
Hı hı.
Yani pek yama kaldırmıyor ve altılı masada belki de şu anda bütün aslında muhalefet, başta CHP olmak üzere O çok eleştirdikleri Cumhurbaşkanlığı sistemi sayesinde ilk defa iktidara kendilerini bu kadar yakın hissediyorlar.
Hı hı.
Ve o noktada da birbirlerine de aslında muhtaçlar. Çünkü hiçbiri tek başına böyle bir iddia sahibi de olamayacak. Dolayısıyla bir çatlak var ve o çatlak sürekli yokmuş gibi davranıyorlar.
Hı hı.
Ama o durumun böyle olmadığını biliyoruz. Başta da hadi diğer küçük partileri geçelim ama İYİ Parti ile CHP arasında bu sürekli gündeme geliyor.
Hı hı.
Adaylar üzerinden olan meselenin yanı sıra bir de HDP meselesi mesela İYİ Parti'nin yumuşak karnı. Yeri geliyor Meral Akşener'i CHP buradan sıkıştırıyor. İYİ Partililer Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemedikleri için yine CHP'yi ve özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nu buradan sıkıştırıyor. Haliyle bu noktada birbirleriyle olan kavgaları bir taht kavgasına zaten daha seçime gelmeden, yani esas adaylar ortaya çıkacak, Cumhurbaşkanlığı için yarışılacak, esas orada taht kavgası göreceğiz deriz, değil mi?
Hı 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 hı.
Hayır öyle değil. Aday olabilmek için ortada olan aday isimleri birbirlerini yiyorlar. Herkesin kafasında farklı isimler var. Zihni Bey'in söylediği bir şey var. İşte Meral Akşener aslında kendisinin adayı kendisi diyor. Ki bunu dillendiren başkaları da var. Ben pek öyle düşünmüyorum ama bu sahne yarın mesela kim nerede duracak? İşte 16 milyon vurgusu mu olacak? İşte yani yoksa işte 80-85 milyon vurgusu mu olacak? 16 milyon artı bir mi diyecekler?
Hı hı.
Hani bunların hepsi soru işareti. Ama yani Ekrem İmamoğlu da burada bir figür ve onun da adayı kendisi. Bakın şunu söylemem gerekiyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu koşa koşa geldi. Koşa koşa işte videolar çekti, işte desteğini veriyor. Ve işte kendisine mi yoksa Ekrem İmamoğlu'na mı sorum şuradan dolayı önemli. Rize'deki ziyareti hatırlayayım, Ekrem İmamoğlu'nun büyük olay olmuştu.
Hı hı. Evet.
Tabii işte ve oradaki bir gazeteci arkadaşımız Nagihan Alçı ismi üzerinden çok ciddi bir linç kampanyasıyla karşı karşıya kaldı Ekrem İmamoğlu.
Gazetecilerle birlikte yaptığı ziyaretten bahsediyorsunuz. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Neden? İşte zamanda AK Parti'ye yakın bir gazeteciydi vesaire diyerek inanılmaz. Yani işte Fazıl Say'ından tutun başka isimlere pek çok işte CHP'yi destekleyen siyasetçi, sanatçı, gazeteci vesaire herkes linç etti. Asla oy vermeyiz diye.
Hı hı.
İşte bugün bir anda sosyal medyada Ekrem İmamoğlu neredeyse seçim kazanmış gibi bir atmosfer var. O gün Ekrem İmamoğlu linç edilirken Kemal Kılıçdaroğlu ağzını bile açmadı.
Yani işte bu arkadaşımız da her taraftan, her kesimden gazeteci çağırmıştır. Bu da normal bir şeydir diyebilirdi. Yani sahip çıkabilirdi. Hayır, sahip çıkmadı.
Hı hı.
Seyretti. Hatta pek çok CHP'linin yorumu bu sosyal medya üzerinden Ekrem İmamoğlu'na başlatılan operasyonun aslında doğrudan CHP içerisinden, Ankara'dan yapıldığı yönündeydi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na da bugünkü Berlin seyahatinde yine eşlik eden, daha öncesinde AK Parti'yi desteklediği çok iyi bilinen isimler eşlik etti.
Hı hı.
Niye Kemal Kılıçdaroğlu onlar üzerinden eleştirilmedi? Kaldık işte az evvel bir Gezi örneği vermiştim. Bazı gazeteciler işte Kabataş meselesi üzerinden çok saldırılıyor. Özellikle CHP'de. Niye bunlar bugün hiç dile getirilmedi de birden, yani hani benzerlikler arıyorum. Ekrem İmamoğlu o kadar linç edilirken Kemal Kılıçdaroğlu edilmemişti.
Hı hı.
Ama Ekrem İmamoğlu'nun o dönemde linç edilmesinin
Ama bugün bu kadar sahip çıkan Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu Rize'den dönüşünde bu kadar yerden yere vurulurken de ağzını açmamıştı.
büyük o zaman bakın şimdi CHP tabanının çok farklı bir kitle.
Hı hı.
Şimdi bugün Kemal Bey'in yanındaki gazetecilerle o gün Ekrem İmamoğlu'nun oraya götürdüğü gazeteciler arasında toplumun bakışı açısından uçurum var. Nagihan Alçı herkese saldıran, orduya, askere, Atatürk'e, Cumhuriyet'e militanlaşmış bir gazeteci gibi davrandı. Toplumun her kesiminde zaten öfkesini çeken bir isim. Bakın ben o dönemde
Şimdi Nagihan Alçı'ya da bir cevap hakkı doğdu.
çıksın
İsterse
Tabii ya, hayır,
şunu
bağlanıp cevap verebilir burada.
aynı zamanda da o çok yanlış bir şeydi.
Evet.
Yani kim istediği kişiyi götürebilirdi bu arada Ekrem İmamoğlu.
bakın gazeteci olarak ben o gün de yazdım.
Hı hı.
Akit gazetesi bugün en çok saldıran CHP, Atatürk'e, Cumhuriyetçilere saldıran. Akit'in genel yayın müdürünü de götürürsün. Sabah'ın genel yayın müdürünü, yazarını, muhabirini götür. Ama gazeteci kimliğinin dışına çıkmış figürler.
Hı hı.
Bugün CHP'li tabanının ya da Millet İttifakı tabanının büyük bölümünün hassas olduğu konular var. Türk askerinde efendim eşleri gitsin bilmem dergiye soyunsun diyen bir insan. Bakın bunları herkes biliyor. Atatürk'e, Cumhuriyet'e, laikliğe, Kurtuluş Savaşı'na her tarafa sert tepkileri olmuş. O yüzden bugün Kemal Bey'in yanındaki gazetecileri yan yana bile getirmemek lazım. Gazeteci kimliğin önüne çıkmak,
Hayır ama meselemiz o
Hı hı.
saldırgan olmak.
değil ki.
O gün Ekrem Bey'in yaptığı hataydı o.
Meselemiz
Bu kadar toplum Cumhuriyet'in bütün savunan kitle onu vermiş ama Cumhuriyet'e saldıran bir figür yanında VIP minibüsünde dolaşıyor.
Hı hı.
Ben de karşı çıktım.
Hı hı.
Bakın Akit'in muhabiri, yazarı gitsin sabah kimin nerede gazeteci olarak kim giderse gitsin. Bu masadaki herkes de gitsin.
Hı hı.
Ama bakın orada bugün Ekrem İmamoğlu seçilsin diye mücadele eden insanlar yoktu orada. Bir gün sonra ne dedi? Abdülkadir Selvi'yi de götüreceğim haftaya dedi. Ondan sonra bir şeyler yaptı ve popülaritesini kendi kendinin ayağına kurşun sıkmış oldu. O sıkıntının sonuçlarını yaşıyor. Bugün bir can simidi oldu bu olay kendisine. Çünkü yavaş bir düşüş vardı. Kimse kendini kandırmasın.
Hı hı.
Mesela ben çok ilginç bir şey söyleyeyim. Ben babam vefat ettiğinde işte Urfa'daydım. Harran'da bir köyde çok kalabalık bir kitlenin içerisinde hiç de Ankara'yı bile görmemiş insanlar Mansur Mansur dedi. Telaffuz bile edemiyorlar ya oradaki insanlar. Niye dedim?
Bakın insanlar böyle bir algı yaratılmıştı o dönemde. Bu Ekrem Bey'in bu tartışma, gazeteci tartışması sırasında öne çıkmıştı.
Hı hı.
Bu bir kendi kendini yıprattı, bir hata yaptı ama bakın bu konuda bile bir can simidi oldu kendisine.